Bayram yaklaşırken şerbetli bir tatlı şöbiyet yapıyorum. Hazır e, baklavalık yufka kullanacağım. Tereyağı aldım üç dolu kaşık kadar. İçerisine biraz da sıvı yağ ilave edip e, erittim. Biraz ceviz ve fındık kullanacağım. Fındıklı ve cevizli yapacağım. Yufkalarımı iki kat olarak alıyorum. İçerisine birazcık tereyağı sürüyorum. Yani erittiğim tereyağı sıvı yağ karışımını sürüyorum. Evet, bir kat daha koydum. İsterseniz her bir katın arasına sürebilirsiniz ya da çok yağlı olabiliyor. iki üç katta bir yağ sürmekte fayda var. Bir kat daha yine. Yaklaşık on on iki kat yufkayı bu şekilde yağlayarak üst üste dizdim. Çok ince olduğunda güzel olmuyor. Ee, en az on kat kullanmak gerekiyor. Şimdi küçük kareler keseceğim. En sondaki biraz dikdörtgenimsi oldu. Onu da farklı bir şekilde dolduracağım. İçerisine kaymak koyuyorum. Ve biraz fındık. En sondakilere de ceviz koydum. İsterseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Bu şekilde üçgen olarak kapatıyorum. Yağlı olduğu için kolay yapışıyor zaten. En sondakiler dikdörtgende, onları da şu şekilde rulo olarak sarıyorum. Cevizliler farklı bir şekilde almış olsun hem. Hepsini tepsiye dizdim. Yağladığım tepsiye tekrar kalan yağı da üzerlerine sürüyorum. İyi kızarması için yağlamamız gerekiyor tekrar. Ve iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Bu arada şerbetimi hazırlıyorum. iki bardak e, toz şekere iki bardak su ilave ettim. Ve kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra altını kıstım. on beş dakika kısık ateşte kaynadı. Şey, bu arada tatlılarım çıktı. Soğumaya bıraktım. on beş dakika sonunda şerbete birkaç damla limon ekliyorum. Bir iki dakika daha kaynatıyorum ve soğumaya bıraktım. Tatlılar tamamen soğuk. Şerbet de soğuğa yakın ılık. O şekilde üzerine döküyorum. Çıtır çıtır harika bir tat oluyor. Hem çok kolay, elde açmaya uğraşmıyorsunuz. Hem de hazırları aratmıyor gerçekten. Afiyet olsun.